Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox yeni gelen ama en yeni gelen promo kodu göstereceğiz. Bir baktım anda aldım. Hemen gidelim. Ama gelebiliriz. Ağzımda sakız var bu arada. Bazen boşu boşuna konuşuyormuşum çünkü videolara girememiş. Giremedik. Neyse. Bu tepeye slip slash, dur bir sıkıntı var. Öf işte göstermemeliyim. Neden? Diyeceğim artık. Şimdi buraya promo codes yani promo kod yazıyoruz. Türkçe çevirince promo kodu. Büyük ve küçük fark etmiyor. Evet, buraya Roblox TikTok arkadaşlar, fark ettiyseniz artık İ yapmak için I'ya tıklayın. I yapmak için tıklam. Unuttum bile artık. <laughs> Yaz arkadaşlar bu arada I yok artık. Değişmiş arkadaşlar. Artık gerek yok. I yapıyoruz ya da I. Deneyelim arkadaşlar. Biz Spider Cola, Spider Cola, Spider Cola. Koda hallederiz. Tamam. Şimdi Spider Cola. Evet, aynen. Aynen. Roblox TikTok. Evil fark etmiyor galiba. Bakalım. Evet, fark etmiyor. Evet arkadaşlar, göstereceğim. Yalnız arkadaşlar My Avatar'dan, Animation'dan, Red Panda. Bunları kapatayım ki böyle omzumda bozuk abuk subuk durmasın. Jump, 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 jump. Hadi. Swim. Birazcık mutlu olmuştum. Çok güzel bir şey veriyor. Idle. Bekliyoruz. Bak zaten burada bir sürü eşyalarım var. Ay. İkinci kayıt video fotoğraflı video facecam'li videom vardı hatırlıyorsunuz diğer kanalımda, artık o yok. Bir dakika. R6. Tepeden R6 yaptık.
Arkadaşlar, beni eklemek istiyorsanız görebilirsiniz zaten burada. Forever arası 25. Bakın, efsane duruyor. Ay, görüntü ekrana gitmiş. Şurayı full gözüktür, full. Efsane gördüğünüz gibi ya. Red Panda Party Pet. Evet, bunu da kaydedelim böyle ya. New Panda. Arkadaşlar, bu arada şeyde bir şey vardı. Avustralya, rastgele sallayacağım bir ülke, hatırlamıyorum. Avus, ya. Avustralya Panda Brawl Stars'tan görmüştüm de arkadaşlar, neyse. Hepinize görüşürüz ve arkadaşlar, bay bay. Yuhu.